Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Hayrabolu'nun Duğcalı Köyü merkezindeyiz. 129 Ada 97 parsel numaralı imarlı arsamız 850 metrekare ve tek tapu müstakil parsel. Emsal 0.75 ile arsanın 637 metrekaresine 3 kata kadar evinizi yapmanız mümkün. Resmi kadastro yoluna sahip parselimizin elektrik, su ve kanalizasyon şebekeleri mevcut. Lüleburgaz'a yarım saat, Babaeski'ye 20 dakikada ulaşabileceğiniz parselimizin bulunduğu Duğcalı Köyü, Hayrabolu ilçe merkezine sadece 10 kilometre. Aynı zamanda yakında açılacak olan Halkalı Edirne hızlı tren seferlerinin Lüleburgaz ve Babaeski istasyonlarına çok yakın mesafede. Tüm imkanların elinizin altında olduğu gerçek bir köy yaşamının hayalini kuranlar için fırsat imarlı arsamız şimdi yeni sahibini bekliyor.